elli yedinci Lions Ulusal Konvansiyonu için tarihin ve kültürün beşiği İstanbul'da buluşuyoruz. Asırlık mirası modern dokuyla buluşturan bu büyüleyici şehir, Lions ruhunu bir araya getiriyor. İstanbul'un eşsiz atmosferinde ilham dolu anlara, unutulmaz anılara hazır olun. dokuz on bir Mayıs iki bin yirmi beş tarihleri arasında Lions Türkiye ailesi olarak Medeniyetlerin Beşiği İstanbul'da Ataköy Sheraton Otel'de bir araya geliyoruz. Yeşilyurt Lions ve Yeşilyurt Leo kulüplerinin ev sahipliğinde gerçekleşecek elli yedinci Lions Ulusal Konvansiyonu, dostluk, dayanışma ve değişim temasıyla geleceğin kapılarını aralayacak. Sizleri bu büyük heyecana, Lions ruhunu birlikte yaşamaya davet ediyoruz.